Discord'umuz açılmıştır. Hepinizi bekliyoruz. Link açıklamada.
Pintipanda T V ekranlarına hoş geldiniz arkadaşlar.
Olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele bu.
Aa, hayır Pelin, kendimi iyi hissetmiyorum ben.
Ee, Panda biz bugün ne yedik? Be. Be.
<laughs>
<laughs>
Kanka, kanka durun, çok korkunç bir şey oldu.
Bu kasabadaki gençler eğlenceyi hak ediyor. Onları eğlenceye boğacağım.
Belki de kasabaya TikTokçuları çağırabiliriz. Eğlenceli olabilir, bilemezsin.
Şu broşürleri çoğaltarak bir işe yaramaya ne dersiniz?
Twitch kasabasında parti. Çocuklar ve gençlere özel.
Ah, inanamıyorum. Fotokopiciye bir yolculuk var.
Yaşlı kızı sonunda tamir ettim. Yeni gibi oldu.
Ah, kelebekler.
Bu çalışıyor mu? Ha?
Başardı. Ha!
Aa! Gelme, gelme. Aa, olamaz. Pelin, bu fotokopi makinesi insanları kopyalıyor. Bu makineyle neler yapabileceğimizi bir hayal et.
O gerçek Pelin değil, gerçek Pelin benim. Hayır, yalan söylüyor. Ona inanmayın, gerçek Pelin benim. Hayır benim. Hayır benim. Hayır, hayır benim. Benim. Yok bacım yok, kalsın. İyi böyle. Bunun anlamını biliyor musun?
Lahmacun mu, döner mi? Menemen soğanlı mı, soğansız mı?